Evet sevgili yengeç ve yengeç yükselen yengeç burçlarıyla devam ediyoruz. Bu haftanın ana teması sizin için sağlık ve e, aile konuları. Yani sağlığınız, kariyeriniz, ev, yuva işleriniz bu süreçte gerçekten çok önemli. Sağlıkla ilgili belki yeni bir e, düzenleme yapabilirsiniz. Kendinizi sağlık alanında inanılmaz e, bir şeylere adayabilirsiniz. Ya da bir sağlıksal probleminiz varsa bu alanda e, bir ameliyat ya da bir düzenleme içinde olabilirsiniz. Evet, Sıla Hanım'a da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Onun da her salı e, akşam programı oluyor. Severek takip ediyoruz kendisini. E, aynı zamanda sevgili yengeçler, tutulmanın etkisi bu hafta sizi özellikle kendinizi geliştirmek için ve kendinizle daha huzurlu olmanız, işte kendinizle yoğrulmanız, kendinize bir şeyler katmanız için çok yararlı olacak. Sevgili yengeç burçları, bu dönemde gerçekten çok etkili ve verimli hissedeceksiniz kendinizi. Hobilerinize yöneleceksiniz. Kendinizle ilgili yeni atılımlar yapacaksınız ve geçmişten gelen sıkıntılı bir ilişki, sıkıntılı bir iş varsa kendi içinize yönelerek bu alanlarda kendinizi geliştireceksiniz. Bu güneş tutulması biraz böyle ruhsal, manevi dünyanız, inançlarınız konusunda sizleri geliştirecek. Ayrıca kariyer konusunda da belki de işte retro sonrası, özellikle yirmi beş Haziran ve sonrası yeni bir iş yapmak istiyorsanız bu süreçte bir planlamanızı yapın. yirmi beş Haziran'dan sonra da adımınızı atmaya ve küçük küçük o tohumları ekmeye başlayabilirsiniz. Ya da bu süreçte tohumları ekin, yirmi beş Haziran'da birdenbire işe giriş yapmaya başlamış olabilirsiniz.